Siz de almadınız.
Yok, aldık.
Ha.
Aldık.
Kaçta döneceğimize ait ama daha ya.
Merhabalar. Mısır Kahire gezisi yaptığınızda piramitleri gezmek dışında yapılacak önemli aktivitelerden bir tanesi de Nil Nehri'nde bir tekne turuna katılmak. Nil Nehri tekne turları genellikle akşam 8-8.30 civarında başlayıp 11-11.30'a kadar devam eden, hem yemek hem eğlencenin bulunduğu, aynı zamanda Nil boyunca gezdiğiniz bir tekne turudur.
إيه اليوم الحلو ده وإيه الناس الحلوة دي؟ تاني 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 تاني، يلا أو. قلت لي خد اجازة ومكانه الجمال، وأنا قدام اللذاذة في عندي ألف سؤال، هو الساعة سوا وامتى والنظام، كل لما تعدي الحلوة تنطط لي في الكلام بالراحة شوية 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 علينا شيء، كل الرجالة جالهم حالة وبقوا شيء.
Dönüyor sanki buradan. Dönüyor. Biz Mısır gezimizi İzmir üzerinden bir tur vasıtasıyla satın alarak geldik. Fakat içinde bulunmasına rağmen Nil Nehri tekne turunu bu tur üzerinden satın almadık. Bu tip aktiviteleri rahatlıkla Get Your Guide uygulaması üzerinden çok uygun fiyatlarla satın alabilirsiniz. Biz de bu gezimizde Nil Kristal firmasının tekne turunu Get Your Guide uygulaması üzerinden satın alarak akşam turumuza katıldık. Oldukça da memnun kaldık. Bu tur için tekneye akşam saat 8.30 civarı bindik. İlk bindiğimizde yemek hemen servise başlanmıyor. İlk etapta program var. Programı izliyorsunuz, eğlence, müzik.
Üzerimizden köprü geçiyor.
Daha sonra yemek servisi açık büfe olarak başlıyor. Tabii bu süreçte tekne kıyıdan ayrılıyor. Teknenin kıyıdan ayrılıp tekrar aynı yere gelmesi yaklaşık 3 saat sürüyor. Bu süreçte yaklaşık 1,5 saat Nil Nehri boyunca yukarı doğru seyrediyor.
Tamam, geliyoruz biz de.
Daha sonra bulunduğu yerde dönüş yaparak tekrar aynı limana geri dönüyor.
Kahire'nin gece görüntüsünü Nil Nehri üzerinden izlemek gerçekten çok keyif verici.
أحلى جنرال. جمال أو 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 أو. ولها ضحكة يا ويلي لون السمر لما الورد بيملى شفايفه قمر. لها ضحكة يا عين لوحدينا، دول مهما قالوا، دول مهما عادوا، دول مهما قالوا ما يهمناش، احنا معانا ربنا.
Hadi bastır. Bir de nasıl günahlandınız? Teknemiz de açıldı. Artık yani budur. Gidiyoruz muyuz? Gidiyoruz. Oley. Toro.